1. İstanbul-Ankara arası kuş uçuşu 540 kilometredir. Bir öğrenci sınıftaki 1 bölü 9 milyon ölçekli haritada bu iki şehir arasındaki mesafeyi cetvelle ölçtüğünde kaç santimetre bulur? İlk etapta 1 bölü 9 milyon ölçekli ne demek? 1 santimetre gerçekte 9 milyon santimetre. Yani bu harita üzerinde 1 santimetre ölçtüğüm şey gerçekte 9 milyon santimetrelik bir uzunluğa denk geliyor. 9 milyon santimetreyi ben kilometreye çevirirsem 9 milyon, eğer 100'e bölürsem santimetreyi metreye çevirmiş olurum. Bir de 1000'e bölersem metreyi kilometreye çevirmiş olurum. Cevabım ne çıkar? Bunları sadeleştiririm. Eşittir 90 kilometre. Yani haritada 1 santimetre olan şey gerçekte 90 kilometrelik bir uzunluk olacaktır. Şimdi gerçekte 540 kilometre olan bir uzunluk haritada kaç santimdir? 1 santimetrelik haritadaki uzunluk gerçekte 90 kilometre ise, yani düzeltelim. Harita üzerinde 1 santimetrelik mesafe gerçekte 90 kilometre ise gerçekte 540 kilometrelik mesafe harita üzerinde x santimdir dersek içler dışlar çarpımı 90 çarpı x eşittir 540 çarpı 1. Sadeleştirmemizi yaparsak x eşittir 6 santim çıkar. Cevap C şıkkı. 2. 1 bölü 3 milyon 900 bin ölçekli bir haritada Ankara-İzmir arasındaki mesafe cetvelle 15 santim olarak ölçülmüştür. Buna göre iki şehir arasındaki gerçek mesafe kuş uçuşu kaç kilometredir? Şimdi nedir? 1 bölü 3 milyon 900 bin. Bu ne demek? 1 santimetre gerçekte 3 milyon 900 bin santimetre yapmaktadır. Şurası harita uzunluğu, şurası gerçek uzunluk. 3 milyon 900 bin kilometreye çevirmek istersem ne bulurum? Santim. 100'e böldüm, metre elde ettim. 1000'e böldüm, kilometre elde ettim. Sadeleştirmelerimizi yapalım.
Yani haritadaki 1 santim gerçekte 39 kilometre. Ankara-İzmir arasını harita üzerinde 15 santim olarak ölçmüş. Dolayısıyla harita üzerinde 15 santimlik bir mesafe gerçekte 15 çarpı 39 kilometre yapacaktır. Bu da bize cevap olarak 585 kilometre verecektir. Cevap Bursa. 3. Bir kenarının uzunluğu 1 milimetre olan karelerden oluşan bir kağıda bir cismin önden görünen yüzü 1/20 oranında küçültülerek çizilmiştir. Buna göre bu cismin ön yüzünün gerçek alanı kaç santimetre karedir? Şimdi cismimizin şekildeki alanını verilen ölçüler cinsinden bulalım. Burada bir karenin alanı nedir? 1 milimetre karedir. Ben buna bir birim diyeyim. Görülen taralı şeklin alanını nasıl bulabilirim? Şurada bir yarım kare var. Şurada da yarım kare. Toplam 1. Şurada iki tane yarım kare var. Bir birim de burada. Aynı şekilde burada bir birim. Burada bir birim. 1, 1, 1, 1. Şimdi bu yarımları ilk önce toplayalım. 1, 2, 3, 4 içeride. Şunlar. 4 de dışarıda. 4 artı 4 bir yazalım. Sonra dışarıdaki ikili karelere bakalım. 2 birim burada. 2 birim burada. 2 birim burada. 2 birim burada. Yani 4 tane 2 birim. Ne haber? 4 çarpı 2 8 artı 4 birim de içeride var. Toplamda kaç birim? 4, 8, 8 burada, 16, 4 de burada 20 birim. Yani 20 milimetre kare. Şimdi bu cismin 1/20 oranında küçültülerek çizilmiş hali diyor. Yani mesela diyelim basit olarak 2'ye 10 şeklinde bir dikdörtgen alalım. Gerçekte cismin uzunluğu nedir? 1/20 oranında her iki kenarda küçültülmüştür. İki kenarı da 20 ile çarparsam kısa kenar 2 çarpı 20 yani 40. Uzun kenarda 10 çarpı 20 yani 200 birim olacaktır. Gerçek alanı 200 çarpı 40 birim.
Bu da nedir? 8000 milimetre kare. Bana santimetre karedir dediğine göre ne yapıyorduk? Alanlarda bir üst birime geçmek için 100'e bölmem gerekecekti. Milimetrenin bir üst birimi santimetre, 100'e bölersem 80 santimetre kare yapar. Cevap Ceyhan. 4. Bir öğrenci kareli kağıda oturduğu evi 1/800 oranında küçülterek çizmiştir. Öğrencinin çizdiği evin alanı 15 santimetre kare olduğuna göre evin gerçek alanı kaç metrekaredir? Şimdi 15 santimetre kare diyor. İlk önce bir değer verelim. Bunu dikdörtgen şeklinde yazarsak kısa kenarı 3, uzun kenarı 5 santim olarak yazarsak 3 çarpı 5 15 santimetre kare. Yalnız bu nedir? 1/800 oranında küçültülerek çizilmiş bir model. Ben bunu gerçekte nasıl çizerim? Kısa kenarı 800 ile çarparım. Uzun kenarı aynı şekilde 800 ile çarparım. O halde gerçek evin alanı ne olur? 3 çarpı 800 çarpı 5 çarpı 800. Burada dikkat ederseniz 3 çarpı 5 zaten nedir? 15. Diğeri nedir? 800 çarpı 800 yani 800'ün karesi. Dikkat edersek modeldeki alan çarpı küçültme oranının karesi. Bu parantezi açarsak ne yapar? 15 çarpı 8'in karesi çarpı 100'ün karesi. O da eşittir 15 çarpı 64 çarpı 100'ün karesi. Burada 15 ile 64'ü çarptığımız zaman bize 960 değerini verecektir. Yanına da 4 tane 0 atmamız gerekecek. Çünkü 100'ün karesi 2, 3, 4. Bu ne cinsinden? Santimetre kare. Şimdi bize metrekare cinsinden sorduğuna göre ne yapmam gerekiyor? İlk önce santimetre, desimetre, metre. Santimetre kareden desimetre kareye gitmek için 2 sıfır sildim. Desimetre kareden metre kareye gitmek için 2 sıfır daha silerim. Dolayısıyla cevabım 960 metrekare olur. Cevap E şıkkı. 5. Atakule'nin uzunluğu yaklaşık 125 metredir. Aylin Hanım evine bu kulenin uzunluğunun 50 santimetre olarak görüldüğü bir resim almıştır. Buna göre resmin küçültme oranı nedir? İlk önce 125 metre nedir? Yanına 2 tane sıfır atarız. Yani 100 ile çarparım. 12.500 santimetredir. 50 santim gerçekte 12.500 santim ise 1 santim gerçekte nedir?
İçler dışlar çarpımı 50 çarpı x eşittir 12.500, 0 gitti. 5, 125, 25, x eşittir 250 santim. Şuradaki oran 1 bölü x yani 1 bölü 250 bizim küçültme oranımız olacaktır. 5 Denizli. 6. Bir kenarının uzunluğu 1 milimetre olan karelerden oluşan bir kağıda oyuncak bir geminin yandan görüntüsü 1 bölü 100 oranında küçültülerek çizilmiştir. Buna göre geminin gerçekte yandan görünen yüzünün alanı kaç santimetre karedir? İlk önce buradaki taralı alanların toplamını bulalım. Şimdi şu şekilde ayırdım. Burayı da şu şekilde ayırdım. Sonra diğerleri zaten dikdörtgen şeklinde. Burada şurası 2 çarpı 3 birimlik dikdörtgenin kısa kenarı 2, uzun kenarı 3 olan bir dikdörtgenin yarı alanı. Dolayısıyla 2 çarpı 3 eşittir 6, yarısı 3. 3 birim burası. Burası 3 birim, 4 birim uzunlukları olan dikdörtgenin alanının yarısı. Yani 3 birim çarpı 4 birim eşittir 12 birim, yarısı 6 birim. O da burası. Şu büyük dikdörtgen nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. 3 kere 8, 24. Yani 24 birim burası. Sonra 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 çarpı 6, 12 birim burası. Sonra 2, 3, 6 birim de burası. Toplamamız ne olacak? 6 artı 12 artı 24 artı 3 artı 6 eşittir 30, 42, 9 daha 51 birim. Unutmayalım, 1 birim eşittir şu 1 milimetre kare. Şimdi bize ne soruyor? Bu 1 bölü 100 oranında küçültülmüşse ne yapıyorduk? Modelin alanı 51 çarpı küçültme oranının karesi eşittir gerçek alanı verecek. Çünkü alanlarda küçültme oranının karesiyle işlem yaparız. Uzunluklarda küçültme oranıyla. Dolayısıyla 51, 4 tane sıfır atarsam Eşittir gerçek alan yapacaktır. Bu milimetre kare cinsinden olduğu için santimetre kareye çevirmek için ne yapacağım? 100'e böleceğim. Milimetreden sonra santimetre gelir. Alan olduğu için 100'e bölmem gerekir. O da 5100 cevabını verir. Denizli. 7. Yukarıda bir tarlanın 1/200 oranında küçültülmüş şekli çizilmiştir. Bu tarlanın gerçekte çevresi kaç metredir? Şimdi burada bütün doğrular birbirini 90 derece ile kestiğine göre buradaki küçük çizgiyi karşıya taşıdım. Buradaki 10 santimlik çizgiyi ise yukarı taşıdım. Aynı şey olacaktır. Şunları sildik. Şu küçük çizgi de buraya geldi. 90. Aynı şeyi burada yapıyorum. Bunu karşıya taşıyorum. Bunu da karşıya taşıyorum. Ve artık bunları görmüyorum. Yeni tarlam bir dikdörtgen şeklinde oldu. Bunun çevresini nasıl bulurum? Kısa kenar 18 santimetre. İkisinin toplamı eşittir 18. Uzun kenar zaten 20. Karşısı da 20 olacaktır. Kısa kenarın karşısı da 18 olacaktır. Yani 18 çarpı 2 artı 20 çarpı 2. Bu da eşittir 36 artı 40. O da eşittir 76 santim. Şimdi bu 1/200 oranında küçültülmüşse uzunlukla işlem yaptığımız için küçültme oranıyla çarpmam yeterli olacaktır. Alanla işlem yapsaydık küçültme oranının karesiyle işlem yapacaktım. Dolayısıyla gerçek alan 76 çarpı 200 olacaktır. Bu da bize 152 15.200 santimetre yapar. Ancak bana metre cinsinden sorduğu için çıkan cevabı 100'e böleceğim. 152 metre sonucuna ulaşacağım. Cevap Bursa. 8. Dünyanın en uzun paraleli olan ekvator yaklaşık 40.000 kilometre uzunluğundadır. Dünyanın gerçek şeklini bozmadan 1/20 milyon oranında küçültülerek yapılan maketin ekvator uzunluğu kaç metre olur? Hemen 1/20 milyonu bu nedir? Santim cinsindendir. 1 bölü kilometre olarak ifade etmeye çalışayım. Yani harita üzerinde 1 santim gerçekte 20 milyon santim ise bu ne haber? Metreye çevirdim. 2 0 gitti. Kilometreye çevirdim. 1000'e böldüm. 3 0 gitti. Dolayısıyla harita üzerinde 1 santim olan şey uzunluk gerçekte 200 kilometredir.
Bana zaten ekvatorun uzunluğunu vermiş 40.000 kilometre. Bu uzunluğu harita üzerine koyarsam kaç santim eder? Haritadaki 1 santimin ne kadar ettiğini biliyorum. Dolayısıyla 40.000'i 200'e bölersem, ikisi de kilometre cinsinden olduğu için burada sadeleştirmeyi yaparsam ne çıkacak? 200 santim. Yani harita üzerindeki 200 santimlik mesafe gerçekte 40.000 kilometre uzunluğunda. Ama bana ne soruyor? Metre cinsinden sorduğu için 200 santim 100'e bölersem eşittir 2 metre yapar. Cevap Bursa. 9. Aslı 1 bölü 1 milyon 100 bin oranında küçültülmüş bir haritada Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki mesafeyi 150 santim olarak ölçmüştür. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki kuş uçuşu uzaklık gerçekte kaç kilometredir? Bana ne vermiş? Harita üzerinde 1 santimin gerçekte kaç santimetre yaptığını vermiş. Bir de harita üzerinde ölçülen mesafeyi vermiş. Dolayısıyla yapmam gereken harita üzerindeki mesafeyi 150 santimi oran ile çarpmak olacaktır. Şimdi bu çarpımda 150 tane şu birimden var. Bu birim santimetre cinsinden. İlk önce bunu neye çevireyim? Kilometreye çevireyim. Santimetreyi 100'e böldüm. Metre. 1000'e böldüm. Ne yaptı? Kilometre. Yani 1 santimetre gerçekte 11 kilometre. Harita üzerinde 150 santim ölçtüğüne göre ne olacaktır? 150 çarpı 11 eşittir 1650 kilometre yapacaktır. Cevabımız Ceyhan. 10. Zemini 750.000 metrekare olan Anıtkabir'in Miniatürk'te sergilenen ve 1/25 oranında küçültülerek oluşturulan maketin alanı kaç metrekaredir? Şimdi zemini dediğine göre şuraya hemen bir alan çizeyim. AB. A çarpı B eşittir. Neymiş? 750.000 metrekare. Sergilenen uzunluklar neler? Daha doğrusu sergilenen maketin ölçüleri neler? A uzunluğunu 1/25 oranında küçültelim. A çarpı 1/25 çarpı B'yi de aynı oranda küçülteceğim.
Ne oldu? A çarpı B çarpı 1 bölü 25'in karesi. A çarpı B'yi biliyorum nedir? 750.000. 750.000 metrekare bölü 25 çarpı 25. Sadeleştirmemi yaparsam 3, 5'e böl 5, şurası 35'e böl 6, 5'e böl 1, 65'e böl 12. Cevap 1200 metre kare olacaktır. Cevap Adana. Bir öğretmen öğrencilerine uzun kenarının uzunluğu 120 metre ve orta yuvarlağının yarıçapının uzunluğu 9 metre olan bir futbol sahasının gerçek ölçülerini veriyor. Öğrencilerden bu sahayı 1 bölü 600 oranında küçülterek çizmelerini istiyor. 11 ve 12. soruları yukarıdaki bilgilere göre cevaplayınız. 11. Öğrencilerin çizdiği sahanın uzun kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Uzun kenarın uzunluğunu bize 120 metre olarak vermiş. Bu gerçek uzunluk. Bu sahayı öğrenciler 1 bölü 600 oranında küçültmeleri isteniyorsa, öğrencilerin çizdiği haritada bu uzunluk ne olacaktır? 12 gitti. 5. 1 bölü 5 metre uzunluğunda olacaktı. Dolayısıyla bu nedir? Santimetreye çevirirsek yukarısını 100 ile çarptık. 100 bölü 5 eşittir 20 santim olur. Cevap Adana. 12. Öğrencilerin çizdiği sahanın orta yuvarlağının alanı kaç pi santimetre kare olur? Alan formülümüz neydi? Dairenin pi r kareydi. Orta sahanın orta yuvarlağının yarıçapını hatırlamamız gerekiyor. Kaçtı? Orta sahanın yarıçapının, orta saha yuvarlağının yarıçapının uzunluğu 9 metre. Burada yerine koyarsak gerçek alanımız normalde 9 metre santimetre olarak 900. Bunun karesi olduğu için 900 çarpı 900 olacak. Bu bizim gerçek alanımız. Ancak bize öğrencilerin çizdiği sahayı soruyor. O zaman ne yapacağız? Küçültme oranımız kaçtı? Küçültme oranımız 1 bölü 600. Dolayısıyla buradaki şu yarıçap uzunluğu her iki ifadede de 600 oranında küçültülecek. Öğrencilerin çizdiği dersek pi çarpı 900 bölü 600 çarpı 900 bölü 600. O da eşittir. Sadeleştirme 3'e böl 3, 3'e böl 2, 3'e böl 3, 3'e böl 2. Pi çarpı 9 bölü 4 olacak. Bu da bize 2,25 pi değerini verecektir. Cevap Edirne.